Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakın ayağıma ne oldu. Arkadaşlar halı sahada biliyorsunuz. Genetik gereği çok iyi top oynuyorum. Bileğim böyle etti, ters döndü. Daha dün oldu. Bugün dışarı çıkıyoruz. Ben böyle çok şey yapamıyorum. Evde duramıyorum. Ondan sonra Alihan'la Kadir sağ olsun yardım ediyorlar. Bir de şuralarına bak, Bayrampaşa atkılarını şey yaptım. Koltuk altımı acıtıyor diye. Yani şu an Ukrayna karantina var ama biz kafeye gidiyoruz. Acaba nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar kafede görüşürüz. Arkadaşlar siz siz olun. Halı sahada çok güzel top oynamayın. Arkadaşlar bakın. Ee, karantina diyorlar. Göya üç ay karantina. Kafeden rezervasyon yaptırdık. Kafeye gideceğiz. Yani bunların biraz şey, karantina anlayışı biraz farklı bizden. Maske desen mesela kimse takmıyor sokakta. Bir mekana girerken mekanda da çıkartıyorlar zaten. Ha şöyle bir şey, iyi mi kötü mü orası tartışılıyor. Göreceli kavram. Bana göre kötü değil. Hatta böyle yapmaları daha iyi. Çünkü görüyorsun arkadaşlar bir senedir bu hastalık geçmiyor. Yani lanet hastalık geçmiyor. E yok önlemler, yok onlar, yok bunlar. Yok abi, yardım edici yok yani. İnsanları kaç ay kapatabilirsin ki? Sonuçta insanlar bir de ayrıyetten ekmek parası kazanıyor. Adam mekanını kapatıyor. Sonra diyorlar ki kurala uymuyor. Ya adam, bazıları var elli milyar yüz milyar kira ödeyen insanlar var. Adamın mesela bir sürü işçisi var. Ee, yani devlet desteği de yok. Hani devlet destek oluyor ama ne kadar olabilir yani? Kalkıp da öyle bir milyarla bir buçuk milyarla olmaz yani. Adam yirmi kişiye iş veriyor. Neyse arkadaşlar konumuzla alakası yok zaten. Ben niye böyle bir konuya girdim onu da bilmiyorum. Açıkçası burada karantina yok arkadaşlar. Sözde var. Lafta var. O kadar yani. Karantina yok. Arkadaşlar bir buçuk ay böyle kalacağım. Arkadaşlar kafemize geldik.
Boş ama olsun.
Ben, Alihan, Kadir.
Boş ama olsun kanka.
<laughs> Biraz boş.
Nasıl? Boş ama olsun. <laughs>
Böyle iki masa falan var. Fazla insan yok. Ama sebebi de arkadaşlar millet şimdi hava güzel ya parka gidiyor. Hani parklarda falan takılıyorlar. Onun için boş olduğunu düşünüyorum. Kardeşim şimdi tuşa basacak bak. Adamlar sistem kurmuş babacığım. Ama ablamız başka masada. Kırık ayakla da ne güzel olur canım. Ayakkabının tekini giyiyorum, tekini giymiyorum arkadaşlar. Alın size karantina. Ah karantina bak. Karantina.
Arkadaşlar ne yazıyor? Kalyan süper, iti itoji. Yani diyor ki nargile süper, sen de öyle. Salıncağımız da var.
Hatta bak sallanmaya gideyim biraz ben.
Alyan sallanmaya gidiyor.
Geleyim kanka.
Yok yok düşmezsin düşmezsin. <laughs> Oo yapıştı. Oğlum çok rahat değil mi?
Şu an kanka ikincisi. İkincisi daha mıyız?
Arkadaşlar nargileci gelmiyor bak, ısrarla basıyorum. Gel kardeş gel.
Neyi içiyoruz kanka?
Kanka Dark Seed diye bir şey var. Ondan içeceğiz.
Ondan.
Aynen.
Sana güveniyorum kanka.
Kadir kardeşimle danaya girer gibi ortak nargileye giriyoruz. Bakın bastonlarım da orada duruyor. Bayrampaşa atkımı koydum ki orada acıtıyor. Arkadaşlar biz buranın kapısını bulamadık. Kapı yokmuş. Şuradan girdik. Hayır zaten sakat adamım ben. Arkadaşlar bu arada Kadir ve Alyan'la bundan yaklaşık bir sene önce YouTube'da konuştuk. Hatırlıyor musunuz mu?
Of hatırlamam mı?
Aynen. Hatırlıyoruz kanka.
Sabah ta beşe kadar konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Ha, hatırlıyorum.
Biz de gece konuştuk galiba.
<laughs>
Gece.
Gece.
Ondan sonra dediler ki okumaya gideceğiz ama işte delikanlı, kral, yakışıklı, güvenilir, adam gibi adam, kaslı.
Güvenilir. Kaslı, karizmalı.
Aa bak işte bu.
Adam gibi adam, yürüyen
Kaslı ve dövmeli.
İşte bu.
adam.
İşte bu.
Bir Beşiktaşlı.
<laughs> Bir beşler.
Arkadaşlar Harkov'da sadece bir tane var yani. Başka bulamazsınız.
Ne farkıyla?
Eşi benzeri yürüyeni yok.
<laughs>
Yürüyende sıkıntı yok.
Kral kral.
Yürüyemiyorum zaten.
<laughs> Zaten ayak gitti.
Millet diyor ki ayak parmağın şişmiş. Aslında hep öyle, hiç bilmiyorum. <laughs> Normalde öyle. <laughs>
Ama harbi şişmiş kanka. Vallahi harbi şişmiş.
Yok oğlum şişmemiş.
Böyle ayak mı olur? Yemin ederim dinozor ayağı gibi.
Doğuştan böyleydi zaten.
Benim ayaklar çok... Ama bak baldırı da almışlar ha alçıya. Bak şekil duruyor kasların. Maşallah var.
O değil de niye seninkini buraya kadar aldılar?
Bir...
Şuraya kadar almaları lazım.
Arkadaşlar bir tane kızınkini bu, aynı yerden kırmış. Buraya kadar aldılar. Beni geri zekalı gibi buraya kadar aldılar. Hep Türküz diye mi böyle yapıyorlar ya? Şaka yapıyorum ya. Söylemem gerekiyordu herhalde. Ya nereden baksan bir beş kilo fazlam var. Ve yarın akşam antrenmana gideceğim arkadaşlar. Onun videosu da gelecek. Pes etmek yok. Arkadaşlar geldi meyve suyu.
Bildiğimiz meyve suyu.
Bu pipet bozuk lan. Abla bana düzgün pipet getirir misin?
Kadir nasıl meyve suyu?
Kanka bildiğimiz meyve suyu. <laughs> Normal.
<laughs>
Multivitamin diye kaktırıyorlar.
Bitirmeye tartmaya çalışalım kanka.
Arkadaşlar burada bunun fiyatı kaç para biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum.
Sadece dondurmasını beğendim ben ya.
Beğendin mi?
Dondurmasını beğendim sadece.
Tatlıyı beğenmedin mi?
Tatlıyı beğenmedim.
Alihan sen?
Ben şimdi başlayacağım.
Arkadaşlar tatlımız geldi. Nargilemiz de geldi. Afiyet olsun kardeşlerim. Arkadaşlar Kadir daha içinden yememişti. Şimdi nasıl?
Çok güzel kanka.
Hadi bismillah.
Efsane.
O dışından bakmıştı, o yüzden çok beğenmemişti. Alihan yer.
Yemek neymiş?
Bakayım.
Güzel değil mi?
Bak.
İçini yemeden dışına bakmayacakmışsın kanka.
Bunu böyle yapacaksın.
<laughs>
<laughs>
Şuna bakar mısın? Bundan niye duman çıkıyor?
Sıcak. Bak bir ondan al bir ondan, ben öyle yaptım, güzel oluyor. Ağzında değişik bir şey oluyor. Bir sıcak bir soğuk.
Çok güzel Kadir.
Beğendin mi Alihan?
Orçun klasiği bu.
Vay kardeşim.
Alamam.
Arkadaşlar nargilemizi içiyoruz. Allah'a şükür burada karantina böyle geçiyor. Bakın mis gibi. on numara geçiyor. Öyle geliyoruz arada bir işte nargilemizi içiyoruz. Muhabbetimizi yapıyoruz. Mis gibi. Ya inşallah artık ama biter herkes için karantina. Şu an Türkiye'de on yedi gün boyunca maalesef sokağa çıkma yasağı var arkadaşlar. Kardeşlerim benim, The Caner ailesi, sizi çok seviyorum. İçimden geldi. Öyle her zaman gelmez ha. Böyle bazıları tuhaf şeylere takılıyordu arkadaşlar. Bir de ben mesela ara veriyorum ya video çekmeye. Video çekmeye ara veriyorum ya. Bazen oluyor arkadaşlar öyle. Çünkü neden biliyor musunuz? Canım istemiyor. Bir de geçen belimde fıtık çıktı. Türkiye'ye gittim falan. Onunla uğraştım. Şimdi buraya geldim. Halı saha maçı yaptık. Geleli daha bir haftadan biraz fazla oldu. Ayağımı kırdım. Biraz bahtsız bir adamım o konularda. Allah beterinden korusun. Hiç önemli değil. Bıldırcınlar da geldi. Kafeler doluyor bakın. Şimdi benim kız anlamasın diye şey yapmıyorum. Böyle tam tam şey yapmıyorum. Söylemiyorum arkadaşlar. Yaz geliyor. Ortalık alev alev. Yanıyor Ukrayna. Kharkov geceleriyle akacağız Alihan Kadir ben.
Akacağız artık abi.
Mis gibi. Alihan kaç ay oldu geleli?
yedi ay.
Memnun musun?
on numara memnunum valla.
Vallahi seviyorsun yani burayı.
Çok iyi aynen.
İzmir mi Kharkov mu?
Sorduğun soruya bakar mısın?
Kharkov tabii ki de.
Arko.
<laughs> Kadir sevdin mi kanka?
Kanka sevdim. Güzel.
Kadir kardeşimle maç izliyoruz. Alihan ben Kadir. Alihan biraz <laughs> heyecanlandı. Alihan da oyuncu olacak.
Yok ya. Kadir'e güldüm. O değil de bu niye bu kadar çok parlıyor ya?
Oyuncu Alihan. Alihan o biraz <laughs> büyük, büyük sanki. Bak lan onun halkasından tak.
Ben sana büyük demedim mi oğlum?
<laughs> Benim de delikte.
Biraz büyük olmuş sanki. Neyse bunu gideyim küçüğünü alayım.
Ben sana büyük dedim.
Yani arkadaşlar The Caner ailesi var. Bir de The Caner gerçeği diye bir şey var. Tabii bazı insanlara üzülüyorum. Hiçbir zaman o aileden olamayacak insanlar ama benim de yani kapasitem belli. Yani kapasite derken.
Kapasitemiz belli kardeş.
Ama olsun ha. Ama elimden geldikçe herkese yardım ediyorum kardeşim, kardeşlerim. Ondan sonra iyi insan olmadan iyi bir Beşiktaşlı olunmaz. Biz böyle öğrendik. Süleyman Seba'nın askerleriyiz biz. Arkadaşlar, e, Instagram'ımı şuraya sağ alt saat de iyi çıkıyormuş ha. Sağ alt tarafa bırakıyorum. Kafanıza takılan bir şey olursa sormak isterseniz sorabilirsiniz. Ha bu arada şu yediklerimiz kaç para tuttu onu da söyleyeyim şimdi. Millet diyordur ipneye bak kapatmadan söylemedi kapatırken. <laughs> Arkadaşlar nargilenin fiyatı Türk parasıyla elli lira. elli liraya tekabül ediyor. elli elli beş lira. Meyve suları beş yok beşte sekiz lira. sekiz dokuz lira arası. Yediğimiz şey de yirmi lira. Kek. E, kek miydi lan bunun ismi? Sufle mi? Sufle. Sufle. yirmi lira. Yani yirmi otuz yani adam başı kırk beş liraya elli liraya kalkıyoruz yani. Tatlımızı yedik, içeceğimizi içtik, nargilemizi yedik. Instagram'ımı alta tükürdüm arkadaşlar. <laughs> Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kanala abone olun, bildirimleri açın kardeşlerim. The Caner geri döndü.